Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Kardeşlerimiz, bugünkü Ailemin Sohbet Günlüğü derslerinden sosyal medyada mahremiyet sınırları <clears throat> nelerdir? Bunları konuşacağız inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bicehale en tusibu kavmen bicehaletin fetusbihu ala ma fealtum nadimin. <clears throat> Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Mevlamız Hucurat Suresi altıncı ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler, fasık, açıkça günah işleyen demek fasık. Fasık bir kimse size bir haber getirdiğinde doğruluğunu araştırın ki bilmeden birbirlerine zarar verip de sonra yaptığınıza pişman olmayasınız buyuruyor Yüce Mevlamız. Hafs bin Asım'dan radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her duyduğunu anlatması kişiye yalan olarak yeter. Her duyduğunu anlatması kişiye yalan olarak yeter buyurmaktadır. Kıymetli kardeşlerimiz, sosyal medya kullanım amacına göre faydalarından çok zararıyla gündeme gelen, karşılıklı anlık bilgi paylaşımının yapılabildiği bir imkanlar alanıdır. Doğru kullanmayı bilene bir kütüphane, bir bilgi okyanusu, bir okul, bir buluşma merkezidir. Sorgulamadan, kaynağını ve doğruluğunu araştırmadan kabul eden için ise bir bilgi yığını, bir algı aracı, çoğu zaman da sınırın ve sorumluluğun kaldırıldığı gerçeklik ötesi bir dünyadır sosyal medya. Sosyal medyanın toplumsal hayata dair yansımaları görülse de aileyi ve özel yaşamı derinden etkilediği inkar edilemez bir gerçektir kardeşlerimiz. Sosyal medyada paylaşarak beğenilmek, dikkate alınarak izlenmek amaçlanmaktadır. Sosyal medya paylaşımlarının hemen hemen hepsi bir bakıma bireylerin yaşamlarından kesitler içermekte, mahremiyet sınırları ihlal, ihlal edilmektedir kardeşlerimiz. Sosyal medya ile mahremiyet algısı büyük bir değişime uğramıştır.
Bugün artık akıllı telefonların, tabletlerin yetişkinler ve çocuklar için neredeyse bağımlılık oluşturduğuna hepimiz şahidiz. Bu bağımlılık doğru düşünmeyi, sınırları gözetmeyi, hakların korunmasını engellemeyi e, engeller seviyeye kadar gelmiştir kardeşlerimiz. Aile bireylerini tehdit etmektedir kardeşlerimiz. Hatta sosyal medya yüzünden ayrılanlar, sosyal medya yüzünden birbirini aldatan eşler değil mi? Ee, var kardeşlerimiz. Hatta bazen iş ortaklarına bile zarar veriyor sosyal medya. Kendi olmaktan uzaklaşan bireyler sanal kimlikleriyle yalan üzerine dayalı bir dünya oluşturarak başkalarını kandırdığı gibi bir müddet sonra kendi gerçekliğinden uzaklaşmaktadırlar kardeşlerimiz. Sanal kimliğiyle yaptığı yanlışların faturasını maalesef gerçek kimliğiyle ödemek zorunda kalıyorlar. Küçük yalanlar ve anlık hazlar ile saadetinin yıkılmasına, iş hayatının zarar görmesine, kişilik onurunu zedelemesine sebep olabilmektedir sosyal medya. Korunması gereken mahremiyet sınırlarının sanal dünyada da gerçek geçerli olduğunu geçerli olduğunu hiçbir zaman unutmamamız lazımdır kardeşlerimiz. Sanal dünyada da gerçekçi olalım. Normal hayatta da gerçekçi olalım. Sanal dünyada da yalan söylemeyelim. Normal dünyada da yalan söylemeyelim. Efendim her zaman kendi onurumuzu, vakarımızı koruyalım kardeşlerimiz. Anne babalar çocuklarının fotoğraflarını tamamen temiz niyetlerle paylaşırken şer odakları kötü niyetlerini malzeme olarak kullanabilmekte, yabancılarla konuşmasını sağladığımız çocuklarımız saatlerce kendi odalarının kapılarını baş, başkalarına açabilmektedirler. Onlarla konuşmadık, konuşmaktadırlar. Kötü niyetli insanlarla konuşmaktadırlar. Ama anne babalar olarak bizim hiçbirimizin haberi yok bundan. Sahip çıkacağız. Maalesef sosyal medya bir teşhir, reklam, riya ve gösteriş aracı işlevi üstlenmektedir kardeşlerimiz. Bu işlevin altında insanın kendini beğen ve beğendirme özelliği yatarken diğer taraftan gözetleme ve bitmek bilmeyen merakı vardır insanların. Perdesiz bir evde oturamayan insanın evin her tarafını paylaşması başka türlü nasıl, nasıl izah edilebilir ki kardeşlerimiz? Bütün bu olan biten aslında o kadar hızlı gerçekleşmekteydi ki insan şöyle bir an durup geriye bakabilseydi, başkalarının hayatına ne denli etkiler bıraktığını, olumsuz yorumların derin travmaların oluşturduğunu, sırların perdesinin kalktığını, mahremiyet değerinin yok sayıldığını görebilecekti. Ama maalesef görmek istemiyor bazı insanlar sosyal medyada e, yaptıkları şeylerle alakalı e, görmek istemiyorlar. Hep e, beğenilmek ve beğenmek hususunda elinden gelen bütün e, meşru ya da gayrimeşru şeyleri paylaşmaktadırlar kardeşlerimiz. İşte tam da burada Müslümana doğru sözlü olmanın ve söyleyip aktardığı her şeyin doğruluğunu araştırmanın emrolunduğunu hatırlatmak doğru olacaktır. Bir haberi araştırmadan, o haberin doğruluğunu kesinleştirmeden her duyduğunu anlatmak yalana düşmek için yeterlidir kardeşlerimiz. Sosyal medyada ortam sanal olsa da bilgi aktarımı, içerik paylaşımı, sosyal, sosyal etkileşim gerçek gerçektir kardeşlerimiz. Yani siz e, bilgiyi paylaşıyorsunuz, başkasından aldığınız bilgiyi paylaşıyorsunuz. Belki adam yalan söylüyor ama siz o yalanı başkalarıyla paylaşıyorsunuz. Bu bir gerçektir. Siz bunu yaptığınız için, kendiniz yaptığınız için bu gerçektir. Ama yalandır. Onun için e, her e, her paylaşılanı paylaşmamak lazım kardeşlerimiz. Araştırmamız lazım. Ondan sonra paylaşmamız lazım. Kardeşlerimiz, sosyal medyada ortam sanal olsa da bilgi aktarımı, içerik paylaşımı, sosyal etkileşim gerçektir kardeşlerimiz. Burada görülen bir haberi paylaşım, paylaşıp yalanı yayma tehlikesiyle karşı karşıya kalınabiliyor. Adam bir haber yapmış, siz ona inanıyorsunuz, paylaşıyorsunuz, doğru zannediyorsunuz. Sonra bir zaman sonra bakıyorsunuz ki haber yalan, adam yala, haberi yalanlıyor. Bu sefer siz o haberi yaymış oluyorsunuz. E, siz de yalanlamanız lazım. İşte onun için dikkat etmek lazım. Rabbimiz hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme buyuruyor. Çünkü kulak da, göz de, gönül de bunların hepsi ondan sorumludurlar diyor Yüce Mevlamız. İsra suresi otuz altıncı ayet-i kerimede. Evet, tekrar okuyalım, bu ayet önemli çünkü. Hakkında bilgin olmadığın şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönül bunların hepsi ondan sorumludur diyor kardeşlerimiz. Aynı zamanda sosyal medya kullanımı bir bağımlılık tehlikesi ve tehdidiyle karşı karşıya bıraktığı bireyin gününden, gecesinden, kısacası ömründen nice kıymetli zamanları çalmaktadır kardeşlerimiz. Ömrünü nerede tükettin sorusuyla hesaba çekileceğini bilen Müslüman sanal alemde zaman öldürmeyecektir kardeşlerimiz. Ömrünü nerede harcadın? Sosyal medyada. Diyebilecek miyiz? Diyeceğiz. Yani yaptıysak diyeceğiz. E hepimiz de har- harcıyoruz. Ee, belki zamanlarımızın birçoğunu burada. Ee, ama faydalı olmak adına uğraşa, uğraşabiliyorsak güzel ama. Ama e, insanlara sırf zarar olsun diye, insanları sırf eleştireyim diye, insanları işte e, ben onlardan daha üstün görüneyim diye uğraşanlar yanlış yapıyorlar kardeşlerimiz. Ama Allah için, e, peygamber için, din için bir şeyler yapabiliyorsak bundan güzeli de yok. E, inşallah Yüce Mevlam bunu sormaz ama e, diğer e, boş şeyleri mutlaka kardeşlerimiz bize soracaktır Yüce Allah'ımız. Bize düşen mümin kardeşim, iki oluklu bir nehir olarak tarif ede- ed- edebileceğimiz sosyal dünyanın bir oluğu ile iyilik örneklerini çoğaltarak hayrı büyütmek, Diğer oluğunun ise gözlerimizi, gönüllerimizi, zihinlerimizi, evlerimizi kirletmesine izin vermemektir. İki tane oluk. Bir oluktan iyi şeyler yapacağız. İki, ikinci oluktan da gözlerimizi, gönüllerimizi, kulaklarımızı kirletmemeye gayret göstereceğiz kardeşlerimiz. Gerçek hayat sosyal medyaya hapsedilemeyecek kadar büyüktür kardeşlerimiz. Sosyal medyada dünya ve ahiret hesabı verecek bir gerçektir. Hiç kimse zannetmesin ki ben sosyal medyaya takıldım da ben hesap vermeyeceğim. Herkes hesap verecek. Hepimiz hesap vereceğiz. Onun için dikkat etmek zorundayız kardeşlerimiz. Sosyal medyayı dikkatli kullanalım, bağımlı olmayalım. Elimizden geldiği kadar hayırlı şeyler yapmaya, hayırlı işlerin peşinde koşmaya, doğruların peşinde yürümeye gayret gösterelim kardeşlerimiz. E, mahremiyetimizi paylaşmayalım, evlerimizi paylaşmayalım, evlerimizin de içinde özel şeyleri paylaşmayalım. Efendim e, bir yemek yapıyorlar, yemek veriyorlar, yemeğe paylaşıyorlar. Paylaşmayalım yemeği. Niye paylaşıyorsunuz ki? Yani bu yemeği bulamayan bir sürü fakir var. Onları paylaşmayalım. Bunun gibi kardeşlerimiz mahrem şeyleri elimizden geldiği kadar paylaşmayalım. Çocuklarımızı e, elimizden geldiği kadar paylaşmayalım. Çünkü kötü insanların eline o resimleri, videoları geçebiliyor. Evet kardeşlerimiz, bugünkü fetvamız nedir? Bu konuyla alakalı internetten program yazılım, kitap, müzik ve bunun gibi şeyleri indirmek ve bunları kullanmak helal midir? Yani adam bir şey yapmış, bir müzik yapmış, bir program yapmış, bir şey yapmış. Siz bunu indiriyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bu helal midir diye bu soruluyor. E, Din İşleri Yüksek Kurulumuzda bakalım bu konuda ne fetva vermiş, bunu size anlatalım. Başkasının emeğini gasp anlamına gelecek her iş, tutum ve davranış kul hakkı sorumluluğunu gerektiriyor kardeşlerimiz. Bu sorumluluk ise söz konusu hak sahibine iade edilmedikçe veya helallik alınmadıkça ortadan kalkmaz. Evet. İslam emeğe büyük değer verir, haksız kazanca karşı çıkar kardeşlerimiz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ayeti kerimesinde Necm suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimede böyle buyuruyor Yüce Allah. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emeğin hakkının verilmesini değişik hadislerle ifade etmişlerdir. Bunlardan birinde hiçbir kimse elinin emeğiyle kazandığını yemekten daha hayırlı bir kazanç yememiştir. Allah'ın peygamberi Davud da kendi elinin emeğini yerdi diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kendi elimizin emeğini yemek en hayırlısıdır kardeşlerimiz. Başkalarınınkini değil. İnternetten de olsa indirdiğiniz şeyler e, adamdan helallik almadıkça doğru değil. Teknolojinin geliştiği, insan emeğinin çok değişik şekil ve ortamlarda tezahür ettiği günümüzde aynı ölçüde hak ve emek ihlalleri söz konusu olmaktadır kardeşlerimiz. Bu hak ihlalleri elektronik dünyada ve bilgisayar dünyasında da yaşanmaktadır.
Bu tür haksız davranışlar sadece bireylerin hakkını gasp etmiş olmakta, aynı zamanda e, sadece bireyin hakkını gasp etmiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda o alanda emek harcayan insanların e, yeni ürünler üretme konusundaki şevkini kırmakta, bu da geniş anlamda kamu hakkı ihlaline dönüşüyor kardeşlerimiz. Sadece şahsın ihlaline dönüşmüyor, kamu hakkı ihlaline dönüşüyor. Çünkü o alanda bir sürü insan ekmek yiyor kardeşlerimiz. Onun için e, bu sebeple şunu söylüyor e, fetvamız. Bu sebeple birer ekmek mahsulü olarak internet ortamına geçirilmiş olan her türlü program, bakınız, birer emek mahsulü olarak internet ortamına geçirilmiş olan her türlü program, yazılım, kitap, müzik ve bunun gibi ürünleri ilgililerin izni olmadan elde edip kullanmak caiz değildir kardeşlerimiz. Evet. Caiz değildir. Bunu da bu şekilde sizlere söylemiş olduk efendim. Ee, bugünkü dersimiz e, kardeşlerimiz sosyal medya mahremiyetiydi, sınırlarıydı. Bunu anlatmaya çalıştık kardeşlerimiz. Kendimizi, çocuklarımızı sosyal medyadan e, korumaya gayret gösterelim. E, yine yani kötülerinden korumaya gayret gösterelim. İyi şeylerin her zaman yanında olalım. İyi şeylerle e, haşır neşir olalım inşallah. Kötülüklerden kendimizi ve çocuklarımızı uzak tutalım efendim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve e, siz beni dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bir dahaki ders buluşmak üzere efendim. Allah'a emanet olun.